Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Boğa Burcu erkeklerini Şubat <laughs> Şubat derken Ocak dedim, Ocak derken Şubat <laughs> hangisi diye şey yaptım. Şubat 2023'te neler bekliyor? Hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız bize hangi tavsiyelerde bulunacak sizler için? Onları yorumlayacağım. 6 tane farklı destemiz var gördüğünüz gibi. 6 farklı desteden de yardım alacağız. Evrenden, sistemden bize en doğru bilgileri vermesini niyet ederek başlıyorum sevgili arkadaşlarım. İlk olarak Osho'dan hemen kartımızı alalım. Bakalım Şubat 2023'te benim yakışıklı Boğa Burcu erkeği arkadaşlarımın enerjileri ne yönde olacak? Şöyle kenara koydum. <clears throat> Bakalım hangi gezegenin enerjisi altında olacakmışsınız? Şöyle de aldım ve başlayalım kartlarımızı karıştırmaya. Evet sevgili Boğa Burcu erkeği arkadaşlarım, hemen kartlarınızı açmaya başlıyorum. Tabii ki ilk önce nereden başlıyoruz? Buradan başlıyoruz. Evrensel enerji kartımız bize hangi gezegen enerjisinde olduğunuzu söylermiş?
Algol. Kötü şans, sert ve travmatik bir geçmiş, geçmişinden kaçmayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim <laughs> diyerekten şöyle başladık. Birlik. Şimdi burada gördüğünüz üzere birlik olmanız gereken, birlik beraberliğe önem vermeniz gereken bir Şubat ayınız olacak sevgili arkadaşlar. Gelelim Algol'e. Şimdi burada sert ve travmatik bir geçmiş, geçmişinden kaçmayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Şimdi kötü şanslı dediği için şunu söylemeliyim ki bir karmik borcunuz olabilir. Bu borcunuzu ödemeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Algol dediği budur. Yani sert ve travmatik bir geçmişten kaynaklanan, geçmişinden kaçmayıp artık yüzleşmenin de sınavını vermeniz gerektiği bir zamandasınız. Şimdi birinin kalbini bile bir sözle bile kırmış olsanız bu hemen bir karmaya dönüşüyor biliyorsunuz. En ufağından en büyüğüne kadar yaptığınız her şeyi şöyle bir gözden geçirin bakalım. Şubat ayına kadar ve yani Şubat ayında da içerisinde de tabii ki de bir muhakeme etmeniz gerekiyor. Neler oldu, kime ne yaptım, bunları bir elekten geçirin, süzgeçten geçirin bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, birlik ve dünya kartı bakın hemen hemen aynıdır, görüyorsunuz değil mi? Birlik, beraberlik, tamamlanma enerjisi, bir araya gelme enerjisi, birlikten yana olma enerjisinde olmanız gerekiyor. Evet, şimdi sevgili Boğa burcu erkeği arkadaşlarım. Bir yandan şimdi zenginlik kartımız da geldi ya. İlk açtığımızda şöyle ikisini şöyle koyuyorum böyle görün diye. Onu da şöyle koyayım. Zenginlik kartımız yükselme ve yalan, tılsım beşlisi, kupası, değnek ası. Şimdi alt sıraya da bakıyorum. Yolculuk, topluluk, dünya, romantizm, keşif, kutlama. Şimdi bir kısmınız için zenginlik konusunda yükselme arzusu içerisindesiniz ama öyle böyle değil. Toplum içerisinde de saygınlık görmek istiyorsunuz. Belki de bütün dünyanın sizi tanımasını istiyorsunuz. Böyle bir sosyal medya içerisinde bir atılım yapmak isteyecek olabilirsiniz. Hani eğer ki bir iş yapıyorsanız, bir ticaretle uğraşıyorsanız özellikle Bu ticarette sanal olarak açılmak istiyorsunuz. Yani sanal bir şekilde sosyal medya ortamında tanınmak, bilinmek ve yükselmek istiyorsunuz. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Burada çok dikkatli olmanız gereken bir durumdan bahsediyor. Birileri size yalan söyleyecek. Ve bu yalan sonucunda istediğiniz o zenginliği elde edemeyecek olabilirsiniz. Ama yine de atılım yapmaktan, teklif alıp vermekten de asla vazgeçmeyeceksiniz. Kendinizi keşfetmeniz gerekiyor. Kendiniz gayet kendinize yetecek nitelikte insanlarsınız. Yani tek başınıza da bir şeyler yapabilirsiniz. İlla ki birilerinden yardım almanıza da gerek yok sevgili arkadaşlarım. Yani şunu söylemek istiyor. Şu kartın gelmesiyle birlikte istediğiniz zenginliğe Şubat ayında ne yazık ki erişemeyeceksiniz. Çünkü bir karma ödeyeceksiniz. Ne yaptığınızı bulmanız gerekiyor. Ben size burada şimdi yardımcı olmaya çalışacağım. Aslında sizi bekleyen şan, şöhret, ün, para, zenginlik, yükselme var ama siz bunu ne yazık ki bir yalan söylenecek size ve siz bu yalandan sonra bütün her şeyinizi bile kaybedecek duruma gelebileceksiniz. Şimdi sizin bu karmanız nedir? Ödemeniz gereken. Şimdi karmanızla ilgili, şimdi kolektif bir açılım olduğu için bana tam net bir şey vermedi ama sizin eliniz, kolunuz hangi konuda bağlı sevgili arkadaşlar? Hangi konuda bir şey yapamıyorsunuz? Yani evlilik konusunda mı, aşk konusunda mı, para konusunda mı, işte sağlık konusunda mı? Bir konuda sizin elinizin kolunuzun bağlı olduğu net. Bu konuda bir iyileşme dönemi gerekiyor size. Bu dönemin kapanması gerekiyor. Yani elinizin kolunuzun artık bağlı olmaması, gözünüz bile bağlı. Siz bir şey olmuş. Evet. Şimdi siz o kadar odaklısınız ki böyle zengin olmaya, çok zenginliğe, böyle artık kale gibi sağlam, hiç yıkılmamak üzere bir zenginlik istiyorsunuz. Ve bu zenginliği elde ettikten sonra da kendinizi hobilerinize, doğaya, kuşlara, böceklere, çiçeklere vermek istiyorsunuz. Böyle bir kafa rahatlığı istiyorsunuz siz. Hani arka planda para kazanayım, işler tıkırında olsun, ben de böyle kendi istediğimi yapayım, doğaya yöneleyim vesaire diyorsunuz. Ama bu işler böyle olmuyor. Yani buna bir türlü kavuşamıyorsunuz. Bunu yapamıyorsunuz çıktı. <clears throat> Affedersiniz. Bunun değişmesi gerekiyor. Peki bu karmanız nedir? Yani bunu nasıl yapabilirsiniz?
Şimdi biriyle aslında bu sizin hem ailenizden gibi hem de ailenizden değil gibi bir kadın var burada. Yani bu sizin bir komşunuz olabilir veyahut da hem aile içinde hem aile içinde değil. Yani bir gelin olabilir, bir uzak bir kuzen olabilir. Veyahut da işte birisinin birisinin bir şeyi olabilir. Ama hani uzak akraba diyelim. Ama bir şeyiniz sizin bu kadın. Aslında çok yüksek bir kadın bu. Yani derece olarak bakın burada Boğa burcu erkeğini simgeleyen aziz kartımız da geldi. Şimdi sizin yapmanız gereken bu kadınla özellikle bilmiyorum radyo, televizyon, medya, medyatik bir medyatiklik. Aranızda bir bağ var aslında sizin. Şimdi siz bunun farkında değilsiniz. Siz onun elinden tutup bu kişiyi yukarı çıkartabilirsiniz. Bu kişi de sizin elinizden tutup yukarı çıkartabilir. Ailenizle alakalı aile içinize yönelmeniz gerekiyor. Dışarı yönelmeyin. Arkadaş çevreniz değil. İş çevreniz değil. Bu sizin ailenizden biri ama uzakta birisi bu. Yani zihinsel uzaklık da olabilir ama birbirinizi tanıyorsunuz, biliyorsunuz, görüyorsunuz. Nasıl söyleyeyim, bunu size nasıl bağlayabilirim bilmiyorum. Şimdi bakın burada da bir medyatiklik çıktı ya, burada da bir medyatiklik var. Şimdi eğer ki medya ortamında daha çok tanınmak istiyorsanız, işte sosyal medyada daha çok görünmek istiyorsanız özellikle de bir kadınla fikir birliği yapmanız gerekiyor. Ailenizden bir kadınla. Bu sizin eşiniz değil ama. Eğer evliyseniz, kız arkadaşınız da değil. Aile içinize yönelip bakmanız gereken harikulade bir kadın var. Çok donanımlı bir kadın var. İyi eğitim almış bir kadın var. Anlaşabilir misiniz? Elbette ki anlaşabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Birbirinizi çok iyi anlayabilirsiniz. Birbirinize fikir alışverişi yapabilirsiniz. Birbirinizle son derece iyi geçinebilirsiniz her konuda. Aşk konusu değil ama iş konusu, birbirinize destek olma konusu, birbirinize arka çıkma konusunda bence bir araya gelmelisiniz. Bu kişi kim bilmiyorum. Kendi hikayenize göre alın ama ailenizde eğer ki bu videoya denk geldiyseniz muhakkak ailenizde size uzak ya da yakın bilmiyorum bir akrabalık durumu var. Ben böyle hissettim, bilmiyorum, yani çok enteresan. Böyle hemen hissedemezsiniz. Yani hissiyat, sizler de çok hisli insanlarsınızdır. Ben bunu çok iyi biliyorum. Boğa burcu erkeği özellikle.
Bunu bilirsiniz ne demek olduğunu. Beni anlayacağınızı düşünüyorum. Herkese bu hissiyatım olmaz gerçi de. Nedense ailenizden bir kadınla işbirliği yapmanız gerekiyor. Ama bu kadın, nasıl söyleyeyim? Bu kadınla aranızda hiçbir problem yok sizin. Yani böyle hani takışmışlığın, yani böyle bir kavga gürültü durumunuz yok. Aslında birbirinizi beğeniyorsunuz. Yani insan olarak. Yani belki ikinizden birisi zaten ünlü olmuş olabilir. Yani bir ön planda olabilir. Tanınmış birisi olabilir. Bu bayan da olabilir, siz de olabilirsiniz. Bunu bilemiyorum. Bir tanınmışlık var ama belki de iki tarafta tanınmış olabilir. Yani bir şekilde iki tarafında bir çevresi var onu takdir eden. Hem sizin hem onun. Yani bu iki kişi bir araya gelmeli. Bu iki kişi arkadaş olmalı. Bu iki kişi fikir alışverişi yapmalı. Bu iki kişi birbiriyle dost olmalı. İyi geçinmeli. Ben size bunu söylüyorum. Şimdi sizin biz karmanızı sormuştuk, öyle değil mi? İşte karma. Bu kadınla işbirliği yaptığınızda sizin karmanız bitiyor. Çünkü arada dostluk olması gerekiyor. Bilmiyorum, belki aranız bir şeylerden dolayı bozuk olabilir ama ikinizin arası bozuk değil görünüyor. Peki, haydi bakalım birazcık daha deşelim. Şimdi şöyle, belki zaman zaman düşündünüz ya ben bu kişiyle görüşeyim mi, görüşmeyeyim mi diye hep gitme kararı almışsınız. Özellikle de dolunay zamanları sizde hep böyle bir gidiş bitiş şeyi olmuş. Siz aslında bu kadınla iletişim kurmayı çok istemişsiniz, biliyor musunuz? Yani belki de birçoğunuz için bu çok şaşırtıcı bir şey olabilir. Nokta olabilir. Bir tek sizin bildiğiniz bir şeyi ben belki şu anda söylüyorum. Sizin içsel düşüncelerinizden bir tanesini söylüyor olabilirim. Onun sizinle görüşmek istemeyeceğini düşünmüşsünüz aslında. Onun aklına kötü şeylerin geleceğini düşünmüşsünüz ama bir şekilde siz ona aslında iyiymişsiniz. Dediğim gibi siz iyi anlaşıyorsunuz aslında. Ama bir karar verilememiş. Bu ailede bir karma var sevgili arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ya da şöyle bir şey.
Ailenize, yani ailenizden biriymiş gibi diye düşündüğünüz bir bayan da olabilir bu. Yani çok samimi ve iyi niyetine inandığınız bir kadın içinde dinliyor olabilirsiniz. Karmik bir etki yaratılmış. Bu karmanın bitmesi gerekiyor Şubat ayında, yoksa çok fena toslayacaksınız sevgili arkadaşlar. Kötü şans, felaket gelecek. Bu kadınla mutlaka mutlaka görüşmeli, konuşmalı, iyi dostluğunuz gitmeli ama aşk değil. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Aranızın iyi tutulması gerekiyor. Görüşüyor olmanız gerekiyor. Bir muhabbet olması gerekiyor. Dostluk muhabbeti olması gerekiyor. Ve mutlaka birbirinize fikir alışverişi yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Peki bu bayan sizin için ne düşünüyor? Evet, bu bayanın birazcık kalbi kırık. Size karşı birazcık kalbi kırık olabilir. Veyahut da başka, burada şimdi çünkü üçlü bir durum var. Bir başkasından dolayı da size karşı da kalbi kırık olabilir. Ama denge kartı geldi ve her ne olursa olsun bu aranızdaki mesele, bu aranızdaki bu ego savaşı, işte belki bir zaman bir kayıp, bir kazanç, bir taraf kazandı, bir taraf kaybetti, bir şeyler oldu. Belki bir kötü zamanlar oldu. Bunları düşünüyor aslında ama dengeye gelinmeyecek bir durumunuz da yok ki geleceksiniz zaten sevgili arkadaşlarım, hiç merak etmeyin. Bakın burası çok enteresan bir açılım oldu gerçekten. Biz sizin burada karmanızı bulmaya çalışıyoruz ve bu videoya denk gelen Boğa Burcu erkeği arkadaşlarımın çoğunluğunun da dediğim, bahsettiğim bu karmayı yaşamaması için, daha doğrusu bu karmayı ödemesi için o kadınla işbirliği yapması gerekiyor. Kendince çok donanımlı bir kadın, çok kültürlü bir kadın, iyi bir aileden gelmiş, bir soy var. Soyu çok iyi diyebilirim. Çünkü imparatoriçe artık en üsttedir. İmparator gibidir. Ne kraldır ne kraliçedir. İmparatoriçe hepsinin üstündedir. Size böyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Evet, pekala. Haydi gelin sorularımızı sormaya başlayalım. Bir işi olmayan sevgili Boğa Burcu erkeği arkadaşımın Şubat 2023. Evet, sizi öfkelendiren bazı durumlar var. Artık yeter diyeceksiniz ama bir iş teklifi alacaksınız. Ya maaşı az ya da sizin sevdiğiniz sektörden olmayabilir ama bence bunu değerlendireceksiniz. Bu iş teklifini değerlendireceksiniz. Her ne olursa olsun. Bir şey geliyor yani sevgili arkadaşlar. Pekala, bir işi olan sevgili Boğa Burcu erkeği arkadaşlarımın, bakın karma bitiyor. Görüyor musunuz? Karmik bir döngüden, bir şeylerin bitişinden bahsediyor burada. İş yerinde ne bitiyor sevgili arkadaşlar? Bir şeylerin değişip dönüştürülmesi için keşfedeceksiniz. Bakın Boğa, Başak ve Oğlak erkeğini temsil eden Tılsım Kralı. Bu aralar birazcık suskunsunuz sanki bir iş yerinizde. Suskunluk hakim. Çünkü bir şeyler keşfetmiş olabilirsiniz. Bir şeylerin değişip dönüşmesini istiyor olabilirsiniz. Ama merak etmeyin, artık her şeyin sonuna gelmişsiniz.
Daha fazla yara almayacaksınız. Hangi konuda yara alıyorsunuz? Çünkü bir karmik döngünüz bitmiş. Hadi bakalım, şükürler olsun diyoruz. Karma ne kadar kötü bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu karma sözcüğü bizim ülkemizde daha yeni yeni artık bu kadar sosyal medyadan dolayı böyle duyulmaya başladı. İşte karma, karmik döngüler. Atalarımız bize ne demişlerdi eskiden? Etme bulma dünyası. İşte bu nedir? Bu da karma kelimesinin bir diğer versiyonu. Ne ekersen onu biçersin. Bu da karmayı anlatıyor. Rüzgar eken fırtına biçer. Bu da karmayı gösteriyor. Yani karma sözcüğü daha yeni yeni girdi. O yüzden belki sıkılmış olabilirsiniz diye düşündüm şu an ama yani zaten biz bunları biliyoruz. Hani dede koruk yemiş, torunun dişi kamaşmış. İşte bu da bir karma. Karmayı söylüyor. Sadece kelime değişti o kadar sevgili arkadaşlar. Karma dediğimizde hepsini içine almış oluyoruz. Bütün bu söylediklerimi bir düşünün. Bir şey yapın bakalım, bir muhakeme edin. Eğer bulamazsınız, gelin Instagram'dan Elif Hanım'dan randevu alın ve bakalım neymiş sizin bu karmanız. Gerçek karmanız, yani bireysel bakacağım için çok daha düzgün çıkacaktır. Ve karmanızı nasıl artık halledebilirsiniz, nasıl başınızdan def edebilirsiniz, buna da bakarız. Mutlaka güzel bir sonuç elde ederiz. Pekala. Bir ilişkisi olmayan sevgili Boğa burcu erkeği arkadaşım Şubat 2023. Aa, çok güzel bir buluşma. Bir Aslan burcu kadınıyla bir buluşma. Veyahut da Ağustos ayından beri gözünüze kestirdiğiniz bir bayan var. O şey yapabilir. Onunla görüşmek isteyecek olabilirsiniz. Buluşma var size. Bir ilişkiniz yok ama size bir buluşma görünüyor sevgili arkadaşlarım. İlişkisi olanlar için de uzak mesafe ilişkisi şu anda yaşıyor olabilirsiniz. Siz veyahut da sevdiğiniz kadın bir yere gitmiş olabilir muhakkak. Ya da şöyle bir şey var. Aranızda bir durgunluk dönemi vardı. Bu durgunluk dönemi de artık bitiyor. Çünkü artık harekete geçiyorsunuz. Ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz. Hayatınızın direksiyonuna geçiyorsunuz bu ilişkide. İpler sizin elinizde oluyor. Direksiyon sizde ve bu ilişkiye siz yön vereceksiniz diyebilirim. Ama genelde araba bize uzak mesafe ilişkisini illaki veriyor sevgili arkadaşlarım. Evli olan Boğa burcu erkeği arkadaşlarım, aman efendim bu da nedir? Bu flörtöz enerji nedir? Niçin böyle flörtözsünüz efendim? Oo, uzun zamandır beri aslında siz böyleymişsiniz. Evliliğinizde de böyle bir etki var. Ha. Aslında evlilik sizin için boyunuzdan büyük bir işe kalkıştığınız bir iş gibi görünüyor ama ya da uzun zamandır evlisiniz fakat hep flörtöz enerjidesiniz.
Eşiniz ne diyor bu duruma? Eşiniz <laughs> hem muhakeme ediyor hem de mahkemeyi açmış olabilir. Ben size söyleyeyim. <laughs> Eşiniz çok fena. Eşiniz size çok kızıyor. Aman dikkat beyler, ne yapıyorsunuz? Lütfen eşinize sahip çıkın. Kendinize de mukayyet olun diyorum. Bu zamanda yani artık bilmiyorum. Gene de tabii ki takdir sizin. Sizin hayatınız nasıl isterseniz kimse karışamaz ama hani şimdi bir de evlilik varsa da bu evlilikte de flörtöz olmanın bir manası yok. Oturun konuşun, nedir sorunlarınız, nedir problemleriniz, bunları konuşun, halledin ve rahat rahat devam edin yaşantınıza. Herkesin yüzü gülsün, en azından eşinizin yüzü gülsün yani. Böyle mutsuz bir bayan görmek istemezsiniz yanınızda, öyle değil mi? Peki. Platonik olanlar Şubat 2023'te o ilahi adalet geliyor. Durun bakalım. Platoniklik çok beklemişsiniz. Çok sabretmişsiniz. Çok emek vermişsiniz sevgili arkadaşlar platoniğinize. Sizden yaşça büyük olabilir. Ruh eşi bağlantınız olabilir. Aynı zamanda annenizden bir destek alabilirsiniz veyahut da platoniğinizin annesini tanıyor olabilirsiniz. Ondan haberler alıyor olabilirsiniz. Ona söyleyip veyahut da annenize söyleyip veyahut da ablanıza veyahut da teyze, hala, yengenize söyleyip kız kardeşinize, gerçi kız kardeş değil, kız kardeşte biraz yaş küçüklüğü vardır ama büyük ablanız olabilir bu kişi. Ona söyleyebilirsiniz, ona danışabilirsiniz ne yapmanız gerektiğinizi, destek alabilirsiniz ondan, maddi manevi bunu veriyor. Peki ama ilahi adalet geliyor. Hakkınız neyse onu alacaksınız bu şeyde. Aşk ilişkisinde. Platoniksiniz ama yine de bir emeğiniz olmuş sizin. Peki ex partnerini bekleyen sevgili Boğa burcu erkeği arkadaşım Şubat 2023'te enerjin birazcık ona karşı soğuksunuz. Ama arkadaş çevrenizden de çok etkileniyorsunuz. İş veya arkadaş çevreniz veya da bir ilişki koçu, bir aile danışmanı, bir yaşam koçu, bir astrolog, bir tarot okuyucusu. Bunlar hiç değilse akrabalarınız, yakın arkadaşlarınız, iş yerinizdeki, eğitim hayatınızdaki, okuldaki arkadaşlarınız da olabilir. Bunlar size pek de iyi akıl vermiyor açıkçası. Daha soğuk etkilerde olmanızı tetikliyor. Yani karşınızdaki kişiye sevgi dolu olamıyorsunuz. Bunlardan dolayı ama yanlış etki alıyorsunuz ve pişmanlık yaşıyorsunuz, hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Bu iş böyle gitmez. Nasıl davranmalısınız? Bakın, bu kişiyle aile olma potansiyeline sahipsiniz. Bunu kullanın ve kimseyi dinlemeyin. Tüm kararları kendiniz alın. Bir kağıda bu olaydaki, bu aşk ilişkisindeki olumlu veya olumsuz durumları yazın. Bir çizelge yapın. Bir A4 alın. A4'ü ikiye bölün. Olumlu taraf, olumsuz taraf.
Siz neler yaptınız olumlu, o neler yaptı. Siz olumsuz neler yaptınız, o neler yaptı. Evet, bakiyeye bakıyoruz. Yani arta kalana bakıyoruz. Neresi ağır basıyorsa duruma göre müdahalenizi yapın. Başkalarının sözüne de kulak asmayın. En doğru kararı hür vicdan özgürlüğünüzle verirsiniz sevgili arkadaşlarım. Akıl sağlığınız da yerinizde. Yani başkalarından akıl almaya niyetiniz, ihtiyacınız yok. O yüzden eğer ki aile olma potansiyeline sahipseniz bir kadınla bunu değerlendirin. Çünkü sizi gerçekten de uzun yıllar destekleyecek bir aileniz olacak. Yeni ailenizden çok mutlu olacaksınız ve çocuk sahibi olma imkanınız da var. Benim için sizin yorumlarınız bu şekildeydi sevgili arkadaşlarım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Mart 2023'te görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.